Ya Gökhan, bu arada Nilperi, sesine sağlık. Tüylerim diken diken oldu. O kadar güzel okudun ki.
Teşekkür ederim.
Ama yanındaki şahıs, Bel Gamzeli, öyle bir...
<laughs> Ne yaptım? Ben ne yaptım abi?
Hayır. Size çok fazla, size çok fazla vuhav yüklenmiş.
Ne? <laughs> Yok abi.
Hayır, hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Niye kendi programımda başkasının gamzesini göresiniz? Allah Allah, öyle bir şey yok. Sende varsa sen mi aç? Abi Gökhan, sen Nilperi bir şiir okuduğunda, Özge konuştuğunda sürekli gülüyorsun. Ama normalde gülmüyorsun. Yani mesela bir şey diyorsun, bilmem ne bilmem ne. Yani ben Gökhan'ın gülüşüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Vallahi çıkartırım ayakkabıyı.
Ne yapayım abi? Allah hiçbirimizi ağlatmasın, ne diyeyim abi?
Süper, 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 süper. Nilperi'nin gülüşü. Özge'nin gülüşü. Allah Allah. Allah Allah. Bir de Gökhan gülüşü var.
Selamlar. Gülüşünüz parıltılı değil mi? Ortamda bir espri yapıldığında ağzınızı elinizi mi kapatmak zorunda kalıyorsunuz? Doya doya gülemiyor musunuz? Hunharca kahkahalar atıp kendinizden geçemiyor musunuz? Ya da yahut küçük bir gülümseme. Sorun sizde değil.
Sorun gülüşünüzde. Tolga gel. Bir gül bakalım. Ya bir git, iğrençsin be. Eğer bu ağızla gülerseniz kimse size... Neyse, devam edelim. Şimdi size görüp görebileceğiniz en muhteşem haberi veriyorum.
Güzel.
Bu elimde görmüş olduğunuz bir ruj basitliğinde görünen ama kuantum fiziğini bile geride bırakacak bir teknolojik altyapıyla donatılmış jel sayesinde siz de Gökhan Keser gülüşüne sahip olacaksınız.
Güzel.
Evet evet, halüsinasyon değil, serap değil, kek değil, hiçbir şeyin kafası değil. Gel Tolga. Jelimizi sürüyoruz. Süpersin. Süpersin. Şimdi gül. İnanılmaz, müthiş, müthiş bir gülüş. Neredeyse etkileneceğim. Sana her şeyimi verebilirim. Defol git buradan.
Güzel.
İşte gördünüz. Gökhan Keser ile bu elimde görmüş olduğunuz küçük jelin birleşimi sayesinde artık siz de etrafınıza harika gülüşler saçabileceksiniz. Hem de 36 aya varan taksit taksit imkanlarıyla sadece ve sadece 29.90'a. Yanlış duymadınız. Ve hemen ararsanız 2 adet sırt kaşıma aparatı da bedava.
Biliyorum. Yıllardır siz de benim gibi harikulade bir gülüşe sahip olmak istediniz. Şimdi hayalleriniz gerçek oluyor. Göjel Ali Biçim Show aracılığıyla. Göjel, gülüşün hası. Göjel, gülüşün gö hali. Göjel, gülüşün Mona Lisa'sı. Göjel.
Güzel.
Göjel.
Peki,
Ya çok güldük ya vallahi.
peki şöyle yapalım. Sizce benim gülüşüm mü? Nilperi'nin gülüşü mü? Gökhan'ın gülüşü mü?
Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.